Merhabalar arkadaşlar.
Job in the world's moved on, huh?
Ben SAYKO. Selo ile birlikteyiz.
Ben Selo.
Şu an mağazada kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Got too old, got outsourced.
Elbise falan alacağız herhalde.
Same thing happened to my dad.
Oo, manita da güzelmiş kanka be.
Now you gotta fit in with a different generation.
Baksana.
What about a vest and some cargo shorts?
Kadın çok tuhaf konuşuyor.
<laughs> Uygun bir kıyafet alacağız kanka. Ne alalım? Takım elbise alalım herhalde. Jilelere göz atıyor.
Bence takım elbiseyi boş ver.
Gömleklere.
Şöyle bir sportif bir şey giy.
Kanka bu ne ya? Kanka adam bize takım demişti ama. Olmadı bunlar.
Öyle mi?
Tabii.
Öyle yapalım. Allah.
Bunlar olmadı kanka. Takım elbise giyelim ki şeyimiz görünsün. Beyaz. Bu nasıl kanka? Siyah yakıştı mı?
Abi önü açık olsun. Gömlek.
Kanka bu güzelmiş.
No, way too sex predator.
Bir de pantolon mu alsak kankacığım? Şortmuş lan bunlar.
Hmm. Şort değil ya.
Bunlar olmadı, sarmadı beni.
<laughs> Yalnız elbise değiştirirken bizim elemanın hareketlerine bak.
Herhalde hoşuna gitmiyor. Herhalde hoşuna gitmiyor kanka. Şortlara göz atmak için jilelere. Kanka takım elbiseler nerede ben göremedim.
Sarı noktaya git.
Ceketlere bakalım kanka. Bu neymiş lan?
Mont abicim bu sıcakta.
Yok abi gitmez.
Şu sarı noktaya git, sarı.
Gömleklere baktık değil mi kanka?
Baktık. O bizim gömlek, siyah gömlek iyiydi.
Bunlar şort tarzı. Kanka bunlar pantolon mu? Oo iyiymiş. Bu nasıl kanka?
Seçimine bırakıyorum.
Bu iyi oturdu sanki. Ne oldu lan?
Hayda. Paramız yetmemiş.
Oo. Demek olmadı. Kimlik.
O zaman ne yapalım? Şey yapalım bence. Hayda.
Kanka baştan mı geleceğiz şimdi?
Maalesef.
Ciddi olamazsın.
Biraz para kazanmamız gerekiyor.
Parayı nasıl yapacağız kanka?
Abi çık in bir şeyler yap yani.
Adam dövünce de para çıkmıyor ki. Vice City'deki gibi.
Nasıl para kazanabiliriz? Ona bakalım.
Bence sadece gömleği alsaydım bir de pantolon yeter.
Ya aslında orada iki tane sarı noktaya gidip oradaki malzemeleri alsaydık dediğin gibi.
Daha uygun alabilirdik. Paramız yok zaten. Franklin'e boşuna gitmedik.
Aynen. Aynen kardeşim. Lester'a değil mi? Lester.
Lester. Pardon.
Lester bize bir gömlek bir ceket parası verdi herhalde sadece.
Aynen.
Oo, sıfır geçtik kanka.
Öğreniyorsun.
Abi biri öldü mü? Ha, yaralı kaldı, bir şey olmaz.
Adama yazık.
Şş, hayırdır lan? Ha?
Bu döv bakayım para mara çıkacak mı?
Hayırdır? Hayırdır?
La adam garibinin birisi para çıkmaz ki. Tek tekmede öldü.
Aman. Problem nedir kardeş? Ah pardon, bakar mısınız hanımefendi? Teknoloji şirketiyle iş görüşmem var da şöyle bir şey lazım bana, nasıl desem, teknoloji uzmanı tarzı bir şey. Genç işi.
Lost your job and the world's moved on, huh? That's too bad. Of course. Got too old, got outsourced. Same thing happened to my dad. Now you gotta fit into a different Huh?
Babasının başına da gelmiş.
What about a vest and some cargo shorts?
Bir yelek ve şorta ne dersin de?
Yelek ve şort kanka.
Hı.
Uygun bir kıyafet al. Yelek ve şort alacağız kanki.
Tamam bu iyi. Bence şu. Yok bir dakika. Heh yok. Yeşil değil. Şu turuncu güzeldi. Ya da şu da olabilir.
Bu nasıl kanka?
Bu. Ben bunu beğendim.
Ben de. En çok bu
Yup, that's as youthful as you're gonna get.
kadar genç iş oldum. Bir de şort alalım kanki. Ay. Nasıl?
Heh bu iyi.
Oturdu mu?
Bence. Tam oldu.
Tamam kanka.
Dignity aside, I think that's good luck at the interview.
Asalet bir tarafa işine yarayabilir bu bence. Lavender ofisine git. Kanka bu görev tamam herhalde.
Aynen.
Life Wonder ofisine gidiyoruz şimdi. Açıl susam açıl. O ne?
Şu karıya da bir tane vur.
O da nesi?
Bak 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 hele sen.
Bir yudum versene. Şş, lan. Bir yudum ver oğlum.
Abla hiç
Oğlum niye döktün? Bir yudum istedik lan.
küfür etti ya.
Altı üstü bir yudum istedik lan. Şerefsiz. Kahve.
Neyse.
Altı üstü bir yudum kahve istedik ha. Trip atıyor. Bilmem ne yapıyor.
Cihazı prototipin içine yerleştir diyor kanka.
Öyle yapacağız.
Sen oraları oku, bana şey yap, yardım et. Ben yolu takip ediyorum şu an.
Tamam. Şimdi oraya gideceksin. Sarı noktada o prototipit <laughs> söyleyemiyorum.
Prototipit.
Onu çantaya koyacaksın.
Prototipiti yapacağız ha.
Onlar gibi davranacaksın.
Tamam kanka.
Yani şey böyle biraz teknoloji konuşacaksın.
Oo evet. Bizim Moment gibi ha.
Merhaba. Ha. Merhaba arkadaşlar. Ya bu yazılım da hiç hoşuma gitmedi ama bunu biraz daha geliştirsek, antivirüsünü de geliştirsek daha iyi olacak gibi tarzı.
Ha, falan filan ha. Aynen kanka.
Ben şimdi konuşurum.
Kanka şuraya yerleşeceğiz herhalde. Lan bir çekil. Ya vurmak istemiyorum arkadaş. İlla gelip önümde duruyor ya.
Az daha önüne gideceksin zaten.
Arka girişe git diyor kanka. Ne iş? Bu işin arkası da mı var?
Ya giriş arkada. Genelde girişler arkada olur.
He.
Çıkışlar mı arkadaydı? Orası değil ya. İn bakalım ne olacak.
Kanka diğer yolun diğer tarafından herhalde geleceğiz.
Şurası.
Evet. Açıl dedik, açılmadın.
İn bakalım, açılır belki.
Açılmadı kanka.
Biraz uzakta mı kaldı, ne oldu?
Burası da ne?
Hmm.
Burası da açılmadı. Kapılar yüzümüze kapalı.
Biraz dolan etrafı. Bir adres soralım birisine. He? Ne diyorsun? Burası da değil. Şurası olması lazım. Da o da değil.
Burası da değil kanka ya.
<laughs> Duvara mı tırmanacaksın, ne yapacaksın?
Vallahi ne yapsak öyle bir düşünüyorum yani. Çıkabilsek.
Şuradan tırman bakalım. Şurası olması lazım. Burası.
Life in Wonder. Ha? Oo.
Teknoloji yerine geldik he.
Abi malzemeyi çalacağız herhalde. Prototipe. Vay.
Dostum.
Dostum ne haber ya? Yak koçum. Ateş var.
PM's pushing for more functionality.
Oo.
<laughs> But we are maxed. I mean, if anything, we have to strip features, especially if we plan on releasing a fully fledged update a year later.
Eleman kafayı yemiş lan. Güncelleme yayınlarını düşünüyorsak falan.
Oh, you know, it's...
Başa gelen çekilir kardeşim, ne
I mean, they're
Aynen.
yapacağım falan.
talking beta in Q4, maybe Q3. Look, milestones are one thing, but design's changing its mind seemingly
Beta sürümünü düşünüyorlarmış falan filan.
Evet.
overnight, there's not much you can do about it.
Haklısın.
You know what I'm saying?
Oh.
Wait a Do I know you?
Tanışıyor muyuz diyor.
Yeah, I think so.
IT temp, right?
Yeah.
You know, you gotta do something for me.
You gotta put it in a ticket.
No. I'd like to keep this one out of the database, if you know what I mean.
Tamam.
Anlarsın ya. Programcıyı takip et kanka. Programcıymış lan bu eleman. Sıyırmış.
Aynen.
I'm totally becoming a tech evangelist when the big boys vest. Maybe not even tech. I'll evangelize anything.
Hi. Oh, hi. Chill out on the beanbag. Marcus will be right out.
Oo.
Oh, I'm gonna take a normal chair. I have a terrible back.
Ortam güzelmiş kanka.
Abi yer de güzel.
Really? The brief was for relaxed, creative innovation.
Abi ofise baksana ya.
Oo.
Hayalimdeki ofis. <laughs>
Here you go. If you guys let me use the OS I requested, this wouldn't be a problem.
İşletim sistemi. Windows 8 kurla.
Ah, you've been at it on this
O ne lan?
Oha.
PC. Got any antivirus software?
Aa, antivirüs yazılımı var acaba?
Yazın var mı acaba?
I think so. Behind this jar on the left.
Bunu mu açacağız kanka? Ne açacağız?
Clicked an NSFW link, bro.
Reklamı kapatıyor hepsini.
Hit me on the ass.
Yeah, not safe for work, huh?
<laughs> Bu
Abi o ne?
You know, my son's computer runs into the same I'm going to see what I can do.
2000'lerdeki o şey açılan sayfalar gibi. Hızlı ol.
Your son codes? Start him early, bro. You want your best stuff After that, it's just a hack job.
<laughs> Oha. Bu muydu yani şimdi?
Okay, we got some space. I'll try to boot up this antivirus.
Oo, harici cihaz.
And now we scan.
<laughs> Oha ya.
Scanning.
Herifler nasıl bir şey yapmış?
Abi her taraf virüs kanka ya.
Rocking out might get you in the right headspace.
They gotta send me on another one of those seminars.
Evet kanka.
And that should do it. Why don't you try and keep things strictly safe for
Eleman herhalde
Uygunsuz içerik.
work from now on?
he,
Sürekli şeyciymiş. Porno herhalde izliyor.
Hey, have you seen the prototype in the demo room?
<laughs> Prototipi gördün mü diyor.
When Norris announces it in the keynote, minds are gonna blow.
Norris sunumda onu duyurduğunda milletin aklı uçacakmış.
Yes, they are.
Bir göster bakayım kanka sunum odasını ya.
yeşil noktaya gidelim. Prototipi kuracaksın.
Oh. Prototipi kuracağız abi. Buymuş.
Ooh, nice.
Abi arkadaki sunucuları gördün mü? Çantanı niye bıraktın lan? Çantanı alsana.
Binadan çık kurdun ya.
Çantayı niye bıraktık kanka? Oğlum bunlar sıyırmış lan.
Making history, dude. Hey, and we couldn't do it without the little guys.
Oyun oynuyorlar kanka.
Bir tane vurayım mı şuna? Neyse vurmayayım. Olay çıkmasın. Gençler görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Oo.
Oğlum bunlar sıyırmışlar lan hakikaten.
Come on, you're gonna go learn the foot back job here, okay?
Programcılık falan.
Follow me.
Abi rahat çalışıyorlar ya o yüzden.
Ağır iş tabi. Ağır iş abi.
Some a-hole drank my effing hemp milk!
Ne ağrı ya.
There was not.
Kahve mi içiyorsunuz? Oo pardon. Kusura bakma kardeşim. Yanlışlıkla oldu.
I drown in mucus?
Ben bir şey yapmadım. Tamam, sıkıntı yok. Rahat olun.
Sekreter de iyiymiş aslında ama.
Kapıyı açayım size diyor. Aç bari.
Sunumu izle diyor kardeşim. Michael'ın evine.
Bakalım ne varmış içinde. Ben de sunumu merak ettim he.
Michael'ın evine gideceğiz kanka.
Abi şu şeyi at artık be.
Ne?
Güzel bir araba alsana şurada bak. Şunu al. İn şuradan.
Hangisini alayım kanka? Seç.
Hemen öndekini al bence.
Bunu mu?
Evet. Hayda gitti.
Gel lan aşağı, ağzını burnunu kırarım senin ha. Bak gördün mü? Nasıl korkuttum elemanı?
Oo.
Ya arkadaş. Taksici arabamı çizdin şerefsiz ya. Abi fena basıyor bu ya. Ne yapıyor bu?
Ses de iyi.
Oo. Fena fena fena. Oğlum nasıl bir marka? Ne araba bu lan?
The thing's in the prototype. I'm going home to watch the keynote.
İleri küfür mü ediyor?
Did you hear me?
Bir şeylerin yalama zamanı diyor.
Lester diyor kardeşim.
O şey değil mi?
O bizim teknoloji manyağı vardı ya, Moment'e benzeyen.
Besides, you know me.
He.
I'm a movie guy.
O.
Classic Vinewood.
Kardeşim evin önü araba doldu.
Hakikaten onları bir ara imha edelim.
Oğlum bunu da duvara vurduk lan, iyi mi?
I believe this country can still make interesting movies. There's no better way to define American life than a 2-hour plot in which the hero looks good and defeats evil.
Oh my god, you guys are so lame!
Oh.
Out.
No!
Çık bakalım.
I'm watching Fame or Shame!
Ya şöhret ya rezaleti seyrediyorum diyor. <laughs> Çık. Ağzını burnunu kırarım seni. Ağladı lan.
Manyak ya karı. Dır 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 dır.
Kafayı yemiş.
Nevale'yi aldık, şimdi izleyeceğiz.
Evet kardeşim.
Neymiş bu? Oo.
Kanalları değiştiriyoruz kardeşim. Evet, bunu izleyeceğiz.
Ha, Life in the World, doğru.
Jay Norris'in prototip telefonu çıkarmasını bekliyor ve sonra onu ara diyor kardeşim.
This company has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Caraway. Today, you're about to witness a new phase. Full-on, weapons-grade, red alert, world domination.
Oh. Vuhu vuhu.
We have put a billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process.
Donumuza kadar soyduk diyor. Ne diyor lan bu?
Doğru.
We have one of the youngest
<laughs> Dünyanın en genç çalışanlarının
En sahibi.
workforces in the world.
sahibiyiz.
An average
Hem
Bu
age of
sadece
Zuckerberg'e benziyor sanki.
14.4 years? That's not just impressive, it's revolutionary!
14.4 yaş ortalamasıyla sadece
Zucker'e benzemiyor mu bu abi?
benziyor.
Today, right here, we're about to make the next step.
Tam burada. Sırada adım atmak üzereyiz.
Herkesin bilgilerini dağıttık diyor.
Prepare to witness
Hakikaten.
Geleceğe tanık olmaya
the future.
hazır olun. Tokuştur diyor.
O da nesi?
The Life Invader mobile device.
Mobil cihaz çıkarmış herif.
Yes, we have invented something no one else has ever thought of.
Oo. Kimsenin düşünmediği bir şey icat etmiş kardeşim.
A small, personal, computerized device. Now you're going to be able to stay docked 24/7.
Tokuşturabileceksiniz diyor.
On the bus, you can dock.
<laughs> Otobüste tokuşturabilirsiniz.
On the subway, stay docked.
Metroda tokuşturabilirsiniz.
You can be docking at home, and at the same time, you're docking with some kids at the public pool.
Evde tokuşturabilirsiniz. Halka açık havuzda çocuklarla da tokuşturabilirsiniz. O ne lan?
Bakalım neymiş bu tokuşma meselesi.
We went to the guys at Food Computers, and we told them we wanted to make our hardware as compatible as possible. But you know what? They're not interested in sharing their technology. So we went and made it compatible anyway. Now you can dock your Life Invader to an iFruit phone or any other device. And it'll take all the data off it and reformat it into Life Invader friendly information.
Tokuşturabilirsiniz diyor kanka. Tüm veriyi toplayarak Life güvencesi altında bilgisayarı yeniden formatlayacak. Aa, kişisel bilgi kardeşim. Ne yapmaya çalışıyor şimdi bu eleman?
At around this point in my presentation, there was meant to be a call from my product team to introduce the device. But we're experiencing some technical difficulties. I hate to keep you waiting any longer, but trust me, it's worth it.
Kanka rehberden.
Yani biz de aldık telefonu.
And don't worry, I will fire several people for today.
Evet. Michael'ın telefonu patlamadı diyor. Oğlum aramakta geç kaldık lan. Arayacaktık kanka.
Up his ass or a charming gnome in its garden.
A ve D tuşlarıyla V, S tuşlarıyla ses.
Fame or shame. Ladies and gentlemen, please welcome Mr.
Kanalı açtık kardeşim.
Jay Norris to the stage.
Biraz konuşsana mı?
Hey,
Geç istersen.
this company has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Caraway. Today, you're about to witness a new phase. Full-on, weapons-grade, red alert, world domination. We have put a billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process.
1 milyar kişinin özel bilgilerini şeye sunmuş.
But we have one of the youngest workforces in the world.
Hadi oğlum kısa kes.
An average age of only 14.4 years? That's not just impressive, it's revolutionary!
Today, right here, we are about to make the next step. Prepare to witness the future. The Life Invader mobile device.
Kanka şimdi arayacağız ama nasıl arayacağız?
Yes, we've invented something no one else has ever thought of.
Rehberde. Adı neydi bunun?
A small, personal,
Jay Norris mi?
Hmm.
computerized device.
Arıyorum kanka.
Huh, hold on a second. I think someone's trying to talk to me.
Telefon çalıyor kanka. Tokuşturacağız.
Hello?
O
Oo, abi kafa gitti.
Whoa! Whoa!
Kanka adamın kafa gitti ya.
perişan oldu. Bataryası iyi değildi bence ondan.
Evet. <laughs> Hallettik kardeşim. Görev tamamlandı. Arkadaşlık isteği. İstek gönderdik adama. Bu görevimizi de böyle tamamlamış olduk Selo kardeşim. Bundan sonraki görevimizi diğer videomuzda izleyebilirsiniz arkadaşlar.